Aspektions, Bilek meselesi, Aplika, göt haramiler. Hepinizin anasını sizin yatağınızda sikeyim. Orospu çocukları. Yeah. Aspektions, yine mi yarrağı yedin? Roboski'nin sıkılıp olamaz aptal herif. Bilek meselesi, Aplika ve göt haramiler. Bana isminizi sorarsanız yarrağım derim. Yarrağım. Konuşmadan fazla gel bakalım sayda. Melodi ananızı sikecek esikide. Aplika'nın anasını sikiyorum bire. Şampiyon verdi göte haramilerin bacısının eline. Yani harbi fenay, melodi verdi belay. Roboski ana hoplatır, Aplika senin ananın favori analdır. MeskenimVatan bebeğin bacını hoplatır. <laughs> Bu beşli combo gibi parça. Konuşmadan fazla apli aldı birden ağza. Bu uzas gibi pompa yani ana siker Rosiye. Sikiyor Aplika'nın bacısını daha bire. MeskenimVatan vatan. A- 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 Anana benim tek atan yeah. MeskenimVatan vatan. A- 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 Ananızın amına koyan. MeskenimVatan vatan. A- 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 Anana benim tek atan yeah. MeskenimVatan vatan. A- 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 Ananızın amına koyan. Yeah. Sikeriz demedik mi oğlum? Respect, Melody, Roboski, harbi fenayım. İtalyanız, Champions, Rusya ve C P.